Merhaba arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da silgi aracıyla yaptığımız şekillerin renk değişimlerini göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle seçip buradan istediğimiz gibi renklendirebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, renklendirmesini yapabiliriz. Evet, bu videomuz bu kadardı. Bu videomuzda gördüğünüz gibi silgi aracından renk değişimini gösterdik arkadaşlar. Böyle yapabiliriz. Evet, yine böyle toplayıp şöyle bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.